Merhabalar, bugün Argist'in kasa defteri modülünü inceleyeceğiz. Kasa modülünü incelemek için kasa işlemlerinden kasa işlem listesini inceleyebiliriz. Burada günlük olarak yapmış olduğunuz gelir, gider, aylık olarak kar ve zararınızı görebilirsiniz. Burada ayrıyeten satışlarınız gün bazında toplanarak tarih altlarında belirtilmiştir. İşlem numarasıyla takip edebilirsiniz. Tüm işlemlerinize sistem farklı numaralar verecektir burada da olduğu gibi. Satışı yapan elemanınız, personelinizi görebilirsiniz. Aynı zamanda bir müşteriye bağlanmışsa satış, müşterinizi görebilirsiniz. Eğer satışınız euro dolar bazında yapıldıysa anlık olarak kuru çevrilerek sizin karınız 6583 TL olarak sisteme geçmektedir. Dilerseniz hemen bir yeni satış işlemi ekleyelim. Biraz önce de söylediğimiz gibi kullanıcılar buraları oynayamaz. Oturumu açık olan kullanıcının bilgisi burada gözükür. 100 TL'lik bir satış işlemi olsun. Makbuz numarası, eğer bir fatura kestiysek buraya faturanın numarasını yazabiliriz. Müşterimiz sistemde olan Mahmut Doğan olsun. Para girişi, satışımızda Power Bank olsun. Satışımızı yaptık. İşlemi kaydet dediğimiz zaman sistem hemen bize burada gösterecektir ve günlük gelirimiz artmış olacaktır. Ayrıyeten burada saat bazında da biz verilerimizi görebiliriz. Powerbank satışlarını filtrelemek istersek hemen arama kısmından Powerbank yazarak burada filtrelememizi hızlı bir şekilde yapabiliriz. Kasa işlemleri bu ve buna benzer işlemlerden oluşmaktadır. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.